Cümleten merhaba arkadaşlar. Ben Deniz Jekiyim. Sizlerle birlikte Sims 4'te sıfırdan milyoner olmak serimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bu arada milyoner değil milyarder. <laughs> Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Ne yapıyorsun kız? Bir duş al. Pis kokmuşsun. Evet kıymetli dostlar, bir kısa ara verdik. Şehir dışına gittim geldim, işler vardı, onları hallettik geldik. Siz uğraşmayın, ben şunu çöpe atayım. Kıymetli dostlar, Sims 4'te kaldığımız yerden devam ediyoruz. Karasu, Jekiyim ne yapıyorlar ne ediyorlar yapsınlar bakalım. En son nerelerde kalmışız durumu tekrar bir hatırlayayım. Bir yandan da sizlerle konuşayım. İçeride yemeğimiz varmış, güzel. Karakterlere bugün vaktimiz olursa karakterleri yetişkin yapacağız her ikisini de. Bakalım neler olacak kıymetli dostlar. Bir yandan bunlar işlerini yapa dursun. Bir yandan sizlerle konuşayım. En sonki videolarda kanala yeni geliyorsanız söyleyeyim. Sizlerin de yorumlarından tabii fark ettiğime göre birazcık arada ben tabii işlerin içerisine montajları çok koyuyorum. Bunların dışında bu oyunu oynarken bir yandan şeyleri çok yaparım ben. Cinsiyetçi şakaları falan <laughs> çok yaparım. Özellikle bunu değinmek istedim. Daha doğrusu işin aslı cinsiyetçi değil de size şöyle izah edeyim. Hem ablam hem kız kardeşim var. Böyle abla ve kız kardeş içinde büyümüş ve onları zorbalamayı, onlarla aslında keyifli vakit geçirmeyi seven bir kardeş olarak öyle büyüdük. O yüzden birazcık onları sinir etmeyi, gıcık etmeyi bilen, seven birisiyim. Genellikle bu yaptığım şeyler de böyle cinsiyetçi şakalar da birazcık özellikle hanım izleyicilerimiz daha çok gıcık etmek üzerine. Bunlardan sizlerin yorumlarınızı görüyorum da siz de hani ciddiye alarak değil de böyle bir gıcıklaşmak, böyle bir laf atmak falan olarak görüyorsanız hani bir sorun yok. Ama şayet sizleri rahatsız ediyorsa lütfen yorumlarda belirtin. Bu hani benim birazcık da mizacım, şaka tarzım. Kendime mesela yapılsa alınmam. O yüzden ben kendimde böyle şakalar yapıyorum. Yalnız alınırsanız veyahut da bu sizleri rahatsız ediyorsa lütfen belirtin. Bu şakaları azaltalım veyahut da mümkün mertebe hiç yapmayalım. Ama işin şeyi orada. İşin birazcık kendim açımdan en azından keyif aldığım kısmı orada. Şuradan Jack'in bir tuvalete gitsin. Sen de bilgisayara oturma. Şuradan bir yemeğini al, arta kalanları al. Bir durumlara bir göz atalım. Lavaboya git Jack'im, ardından bir duş al. Okulun 6 saat sonra başlayacak. 2 gün sonra yaş atlayacaksın. 2 güne varmadan evvel seni bu okuldan gelişinde artık bir yaş arttıralım. Zaten A alan bir öğrencisin. Güzel. Karasu, Karasu 4 gün, 2 gün sonra daha 2 gün daha geç atlayacak. O zamana kadar ben de Karasu'ya şey yapmak istiyorum. B alan lise öğrenci seviyesinde. Becerebilirsek A alan seviyesine getirmek istiyorum. Beceremezsek B alan da fena değil. En azından C değil. O yüzden okula gitmeye devam edecek. Jekiyim'in bu okuldaki son günü, ondan sonra izin alıp işlerimize bakacağız. Posta al. Envanter. Postamız mı varmış ya? Oyun da bu arada güncellendi kıymetli dostlar. Vücuttaki yüz detaylarını, deri detaylarını birazcık değinilmiş. Birazcık onları çoğaltmışlar. Bakalım göreceğiz neler etki etmiş. Posta al bakalım ne var? Element koleksiyonu başladığın için tebrikler. Onları iyice göstermek için bir element sergileme rafı almaya ne dersin? Element sergileme rafı derken başkanım. Böyle çeşitli raflar var aslında. Elementleri sergileyebiliriz ama kastettiği acaba bu mu? Aslında mantıksız da değil. Buralara yerleştirebiliriz. Raflarla birlikte elementleri buraya koyabiliriz. Şu fosilleri özellikle buralarda bir yerlerde saklayabiliriz. Bir bakalım. Evet, bulduğumuz fosil ve kurbağaları ve elementleri buraya koyabiliyoruz. Havlu rafı bildiğiniz bu. Ama iyi de durdu, fena değil. Böyle beyaz mı olsun, siyah mı olsun? Beyaz da dursun. Tamam. Hadi bakalım. Kastettiği bu muydu bilmiyorum ama. Şimdi şu bitkilerimize bir bakım yapmaya başlayalım. Bitkilerin üzerine yapacağı araştırma birbirine etkilenmiş bitkiler. Yeteneğini arttıracaktır karakterin. Tabii evrim geçirenler de var. Yavaş yavaş. Güzel. Karasu bitirdi ödevini. Soyut tablo. Bir tane soyut tablo yapsın. 100 liralık. Karasu'nun biliyorsunuz üzgün mü? Asla yeterince iyi değil. Evet, başarısızlık korkusu şu an kötü iş çıkartabilir. Asıl amacımız da bu. Bu başarısızlık korkusunu yenmesi lazım. Bunun için de anlaşılan en az mükemmel seviyesinde bir çizim çıkartması lazım ki insanlara gösterebilsin. Simlerimizin bazı seviyelerini yükseltmek istiyorum. Özellikle bu bahçıvanlık, bahçecilik, tarımla ilgili becerilerin Jeki'nin 10 olsun. Beceriklik de aynı şekilde ve balık tutmayı da güçlendirmek istiyorum. Ardından egzersiz de öyle. Bu çiçek düzenleme de yavaş yavaş artacaktır. Karasu için de resim yapma, video oyunu, yemek yapma, balık tutma, egzersiz aynı şekilde. Becerebilirse bir de programlama yaparsa güzel olur. Okul saatine göre ayarlayacağız. Rutin işler dönecek ama biraz da ufak ufak aslında Sims 4'teki ilginç şeyler var kıymetli dostlar. Rutin işler dışında gerçekten başımıza gelebilecek garip grup şeyler var ve onları da denemek istiyorum. Evet, güzel. Bahçecilik de arttı.
Bahçecilik demişim. Çiçekçilik. Bu ne? Soyut tablo. İyi seviyesinde. Koleksiyoncuya satalım. Okul 2 saat içerisinde başlayacak. Hazır ilham almışken realist tablo, orta boy bir realist tablo çizmeye başlasın. Bir yandan da seviyesi artsın. İlhamın bonusundan da faydalanarak daha güzel bir şey çıkartacaktık, daha güzel bir eser çıkartacaktır bize. Ama ilkokul çocuğun yaptığı resim gibi bir şey yapıyor'a benziyor. Resim yapma becerisi 5. seviye oldu. Popüler sanat için orta seviye, sürrealizm için düşük seviye ve emperyalist tablolar için de düşük seviye yetenekler oluşturabilir. Sürrealizm için yok, popüler sanat için orta seviye yapabiliyor. O zaman popüler sanattan gidebiliriz birazcık daha güzel bir eser çıkartması için. Okulları başlayacak. Bitkileri de bu arkadaş hasat etsin. Şu anlık satış yapmıyoruz. Ancak bunlar normal. Bunlar ne be? Odaklanıcı. Bunlar ne? Aa, bunlar postayla gelen elementler mi? Bunu hiç fark etmedim. Bunlar yeni mi geldi? Tamam. Bunlara bir göz atarız okuldan geldikten sonra. Şu tabloyu da satsın. Güzel. Okula bir gidelim. Bitkileri kökleme lan. Yabancı otları temizle. Ufaktan yardımcı ol sen de. Tutulmuş hissetme. Yakınlarda birine aşık olmaktan. Sadece bir simi görmek kalbi yerinden oynatabilir. Güzel. Okula gittiler. Hadi bakalım. Karasu'nun birazcık sınıf sunumu. Karasu tüm sınıf önünde bir sunum yapmalı. Aklında sunumu canlandıracak çok deli fikirler var. Güzel. Öğretmenin tam olarak istediği şeyler olmasa da. Sunumu herkese eğlendirecek şekilde mi yapsın yoksa öğretmen istediği gibi mi? Şimdi korkusu var. Hepiniz dışarı azını yap. Yani öğretmenin istediği gibi dediği azını yap. Hepiniz dışarı demek çıldırmak. Bence B alan bir öğrenci ve şansını denemeli Karasu. <laughs> Öğretmeni de çok beğeniyor. Karasu adlı Sim'in sınıf arkadaşları onun kendilerini kötü gösterdiği hakkında aralarında mırıldanıyorlar. Onları yalnız bıraktığı için arkadaşları ona kızgın. Ne yaptık şimdi? Öğretmenin hoşuna gidecek ama arkadaşların hoşuna gitmeyecek bir şey mi yaptık? Atış eğrisi. İyi şeyler yapmak iyi hissettirir ama diğer herkes delirdiyse pek de iyi hissetmezsiniz. Ya kız ne takıyorsun ya? Senin şunun şurasında okulu bitirmene az kalmış. Jekiyim sıkı çalışmamasına rağmen okul performansı A alan lise öğrenci de harika. Karasu B geldi. B kötü bir not değil ama gene de geliştirmesi gerekir. Jekiyim okuldan eve döndü. Lisesindeki en iyi öğrencilerden birisi, böyle devam et. Böyle devam edecek şey kalmadı. Artık okul bitti. Berbat okul günü. Bugün kafeteryada yazışa baka kafeteryada iken. <laughs> Allah'ım öleceğim. Bugün kafeteryada iken herkesin gözü önünde tepsi düşürdü. Ne kadar utanç verici ama.
Olur be gülüm, yapacak bir şey yok. Şimdi Jekiyim senden hemen lavaboya gitmeni ve bir eşya oluşturmanı, o da sehpa olmasını istiyorum. Karasu da cilveli olmuş. Karasu ile ilgili böyle canım cicim şeylere girdikten sonra açıklayamıyorum da. Nişanlım izliyor. Buradan kendisine selamlar, saygılar ve bol bol sevgiler canımın içine. O birazcık <laughs> kızıyor. Halbuki sadece Sims karakteri. Neyse. Hanımı kızdırmıyoruz. Karasu sadece bir Sims karakteri. Bunu unutmamak lazım. Ben konuştuğum zaman Jekiyim'in ağzından konuşuyorum. Doğum günü partime gelmek ister misin? İyi de benimkisinin de var. Hadi gidelim. Bu adamı da benim doğum günü partisine çağıracağız. Karasu ile gidelim. Cassandra gelsin mi? Cassandra da gelsin. Çünkü o da bizim malum liseden. Hadi gel bakalım. Evet, herkes parti kıyafetini çekmiş. Jekiyim vay havalı. Karasu. Bunlar niye iç içe girmiş? Çok güzel. Doğum günü partisi. Jekiyim adlı Sim'in doğum gününe az kaldı. Tamam. Bu arkadaşın doğum gününden sonra kendi doğum günümüzü yaparız. Oğlum bir dakika ya, bunun evi nasıl bir şeymiş? Vay be. İyiymiş evi, güzelmiş ha. Vallahi sağlam ev varmış. Bu bizim şey değil mi ya? Cilveli tanışma. Arkadaş canlısı bir şekilde tanış. Yok. Ya da ki <laughs> yapalım mı?
Suli Suli.
Flört etsek Jekiyim kızar mı? Dur.
Shanawi?
Çaktırmadan bir gül takdim edelim ya.
Yibs. Yaba. Sharuna Zanis. Amki Habs.
Jekiyim görmeden.
Guba. Agana Glade.
Tamam, mutlu oldu.
Lamb.
Sonra da şapşal tokat at.
Oh, me.
Aha eli kır. <laughs> Diye böyle saçma sapan bir şey oldu ya. Bayağı.
Noi.
Bayağı kötü oldu.
Ha.
Çok mahcup. Neden? Utandırıcı karşılaşma. Zaten okulda zor sıkıntı. Gergin. Ne yaptım ben? Sadık Sim'in patronunu. Ana doğru. Karasu Sadık'tı bir de değil mi? İyice kafayı yiyecek. Karasu ne yaptı? Güven kolayca sarsılır ama onu tekrar inşa etmek zordur. Yalnızca itiraf bu suçu hafiflemesine yardımcı olacak. Kız altı üstü gül verdin kıza ya. Bu neresi flört ya? Uf. <laughs> Ay, ay. Dur bir Jekim'le yemek yapalım bari. Kendimize geliriz belki.
Embo.
Mutlu yıllar bana. Mutlu yıllar sana. Tebrik ediyoruz. Çok saçma bir doğum günü partisi oğlum. Bu ne biçim doğum günü partisi ya? Pasta yok, bir şey yok. Ha, pasta var. Dur tamam. Çok yakışıksız. Lütfen dur. Ney?
What?
Ni Bargle.
Lan ne oluyor? Yani yemek yapmama mı izin vermiyor? Hırsızlık mı sandı? Burada niye her şey sapıttı ya? Problemler hakkında şikayet et, özür dile ve aldattığını itiraf et var mı? Biraz önce vardı. Aldattığını itiraf et. Şu ablaya ben gül verdim. İnşallah sorun olmaz diye derdini anlatıyor. Evet. Aldattığını anlattı. Üzgün. Güveni sarsıldı. Jekiyim de üzgün oldu. Açığa çıkan kalp kırma. Onlar Jekiyim'e bunu nasıl yapabilirler? O bazen hiç bilmemenin acı çekmekten daha iyi olduğunu düşünüyor. Doğal olarak üzüldü. Tavsiye iste. Üzgünlüğü gitti, bu sefer odaklanmışlığı başladı bizim kızın da. Jekiyim adlı simin Karasu hakkında görüşleri. Aldatma konusunda öfkeli. Of. <laughs> İşler biraz sarpa sardı. İkisi de birbirine karşı böyle.
Chunkina. Grush.
Güveni tekrar inşa etmeye çalış. Olur olur. Yapalım, konuşalım. Konuşa konuşa bu işler çözülür. Daha ergensiniz. Aferin bizimkisi. Aha. Çözdünüz işte bu kadar. İşte bu kadar ya. Konuşa konuşa çözülür her şey ya. <clears throat> Aha, ikinci şans. Geçmişi ardından bırakıp yeniden başlarlar. Yeniden güven kazanmış. Güzel. Vallahi bu kız neymiş ya? Sadıklığı başa bela. Parti bitmediği için eve gidemiyoruz. Ama Karasu çok yorulmuş halde birazcık istirahat etsin. Evde zibilyon tane yatak var. Bir uyuyalım. Partiyi uykuya satmış olacağız ama karakterler çok yorgun.
Wafita.
Pekala, yeter bu kadar uyudunuz. Güzel bir şekilde tebrik edelim. Ondan sonra müsaade isteyelim. Herkese ve parti neşesi bonusumuz da var. Güzel. Evet, aşırı cilveli. Neden ilk günkü gibi aşka düşmüş? Güveni tekrar kurdu. Mutlu kız bayağı coşturdu. Artık tutkulu bir öpücüğünü versin. Karasu, Jekiyim'e. Tekrardan inşa etti. Olur. Oha kız ne yapıyorsun? O zaman benden bir vuhuyu hak ettin. Partiden sonra tekrar böyle gönülden bir birleşme güzel oldu. Keyifli beceriksizlik, sevgilinle vakit geçirmekten daha güzel bir şey olamaz. Tabii. Ama beceriksiz bir şekilde yaptılar bunu. Çünkü daha yetişkin olmadılar tam olarak. Şimdi 6 saat sonra okul başlayacak. Yok. Evet, 6 saat sonra okul başlayacakmış. Telefondan iş için tatil izni al. Sen de tatil izni al. Güzel. Tamam, güzel. Tatil iznimizi aldık. Teslimat sipariş ver. Zoomcular yemek teslimatı ve pizza kuryesi. Pizza kuryesini biliyorum. Normal pizza getiriyor da Zoomcular yemek tarif teslimatı ne ya? Ha, normal yemek. İstediğin yemekten teslimat getiriyor. Tamam. Pizza sipariş verelim. Peynirli pizza, biberli pizza, Kanada usulü domuz pastırmalı pizza. Yok, domuz eti aram. Biberli dedi, pepperoni değil mi ya? Pepperoni niye biber diye çevirmiş? Bildiğin sucuklu pizza bu ya. Zorma flour, zorma flour. Hadi bakalım gelsin. Evet. Karasu da tatilini aldı. Taze başlangıç. İkinci bir şans verildiği için mutlusun. Anam, bu benim dövdüğüm dangalak değil mi? Pizzacıymış bu adam. İyi, Allah razı olsun. Beklesin, 10 dolar da bahşiş verelim şuna. Güzel. Oh, pizzayı da yedik. Çok mutlu seviyesinde. Şimdi popüler sanat tablosunu iyi seviyede, orta seviyede yapabiliyor. Bir tane popüler sanat tablosu çizsin bu arada. Kafese sokulmuş. Dışarıda vakit geçirmesi gerekiyor. Bitkilerini bir sula, kendine gelirsin. Ya şeyi araştırıyorum da parti yapabiliyorduk. Parti nereden yapıyorduk ya? Evet, takvimde gösteriyor partiyi ama buradan parti ayarlayamıyor muyduk ya? He, sosyal bir etkinlik planla. Herhalde buydu. Resim yapmayı seviyorum. Hadi bakalım kız, iyice coştun. Umarım güzel yaparsın. Küçük yapmışız bu arada. Orta boyda yapacaktım ama. Ev partisi, yemek partisi, doğum günü partisi. Evet. Altın seviye ödüller yeni bir yatak odası eşyası içerir. Vay canına. Sadece yılda bir kez olur, kaçırmaman gerekir. Pasta, hediye ve gülücük getir, mutlu yıllar. Peki ne istiyor? Doğum günü ismi Jekiyim. Misafirler <clears throat> John Ruiz, Diana, Cassandra. Bunlar da gelsin. Evet, bir tane ikramcı kiraladık. Barmen istemiyorum. Showman kiralayalım. Pekala. Partide evde mi olsun? Hadi bakalım evde yapalım partiyi. Şovmenler bir piyanoya ihtiyaç duyar. Doğum günü kutlaması için pastaya ihtiyaç duyarlar. Tamam. Misafirleri ağırlamak için şimdilik böyle bir sandalye şey koydum ama bunu satacağım. Pastayı da buraya koyacağım ama şovmen için piyano nereden çıktı ya?
Piyano. 1415. İyi, çok pahalı değilmiş uygunundan. Evet, doğum günü pastamız burada, masalar burada, piyano da burada. Bunu sonradan kaldırıp satmayacağım. Hane envanterinin içerisine koyacağım ama birazcık saçma oldu ya. <laughs> Neyse. Sıkıntı yok. Aa, kış pastasını yemişler. Karasu çok serisinden bir tane şey yapıştır. Pasta yapıştır. Gerçi şeyci pastacı geliyor değil mi? Neyse. Hiç işi riske atmayalım. Buradan takip edelim. Aa, bu kadın da hiç alakamız yok. Geldi evin çöplerini aldı.
Aynı bir kadın.
Tamam, şaka şaka. Oğlum siz niye her zaman tuvalette konuşuyorsunuz ya? Başka konuşacak yer mi yok? Aşçımız burada ikramcı olarak güzel. Bize yemek siparişi getiren abi. Hadi Karasu şu pastayı da bitir güzelce. Herkes otursun. Şurada adam gibi konuşsun. Oh, piyanoyu da çalıyor abla. İçeri yemek sesi geliyor. Bak. Bana bak, kimse pastayı çalmasın. Şuraya koyuyorum adam gibi. Buraya koymam gerekiyormuş. Neyse. Kızım git. Tuvaletimizi yapacağız. Şakalar falan anlatmak gerekiyormuş. İyi, anlatalım şakaları. Sohbete dahil ol sen de.
Oh.
Evet. Becerikli simler. Yetenekli sim keşif görevini tamamladınız. Ödül mağazasında arzu paneline bir şeyler bulabiliriz. Tamam. Artık mumları üfleyebiliriz. Mumları üfle, kutla, buzlu yüzün tadına bak.
Yaba.
Bu neymiş ya? Bunu bir deneyelim.
Huh? Ferric Falaroo.
Mumları üfledi. Yaşasın. Simimiz artık bir yetişkin. Aile, eve düşkünlük. Bunları değiştirebiliyoruz. Şimdilik aile değil de bahçecilik yapalım ya. Bahçe işlerinde uzman olmak istiyor. Şimdi dışarı seven ve kendine güvenen var. Peki bu sime başka ne verebiliriz? Şimdi gelişmekle ilgili bir şeyler yapmak istiyorum bu sime. Ve pratik yapmak mükemmelleştirir. Başta biraz yavaş olsalar bile becerilerini daha hızlı öğrenirler. Sanki bu daha güzel gibi. Bir de bunun nasıl bir şey olduğunu hiç bilmiyorum. Bunu denemiş oluruz. 20'li yaşlarını özlemeyen var mı acaba? Evet, 20'li yaşlarına vardı bizim sim. Sim bir yaş daha büyüdü. Güzel. Artık pastadan bir tabak alabiliriz. Bunlar hala ruh ikizi.
Vonti. Snubara.
Ama şu an şey yapamıyorlar. Romantizm yapamıyorlar. Evet.
Ah.
Kız mükemmel. Çalışmayı göster. Dur. Pastayı mükemmel yapmış. Dur. Çalışmanı herkese göster. Pastayı ben yaptım. Hadi bakalım.
Sula.
Yes be. Aferin kız. Kocanın doğum gününde pastayı sen kendin yaptın. Ulan aferin. Doğum günü partisi dediğim böyle olur. Bak herkes sohbet ediyor. Güzel. Lazımlık mizahı. İğrenç şaka yap. Evet, sofra başında iğrenç bir şaka yapalım. Şunu geliştirelim. Mutlu iken doğum günü simine sohbet ettir. Tamam. Kendinden emin ama ya. Bu nasıl mutlu ya? Ha, mutluymuş zaten. Tamam, güzel. Bir içecek al. Aha, bozulmuş. Ne ara bozdunuz ya? Dur dur, bekle bekle, sonra tamir ederiz. Su iç. İçecek al diyor. Sonuçta su da bir içecek. Su iç. Sayılıyor mu? Yok, sayılmadı. He, güzel güzel, herkes bayağı iyi kaynaştı ha. Karasu, eline sağlık. Bir kadının yapması gerektiği için değil, evin bir ihtiyacı olduğu için yapıyorsun. Gerekseydi ben de yapardım. Çok güzel. Şu tabloyu bir ıskartaya çıkar. Kendinden çok eminsen şöyle bir çok güzel bir tablo yaptıralım sana. Kendinden emin tablo. Evet. Süper bir tablo yapacaksın. Oo. Bu abla iyi çalıyormuş ha. Tebrik etmek istiyorum. Arkadaş canlısı bir şekilde tanış.
Be Narble.
Vallahi teyzeye hayranlık duydum ha. Tam bir sanatçı. Bu abla niye çok öfkeli?
Usa.
Uuu, kendinden emin ambiyans 4. Bunu da duvara monteleyeceğim. Bu da kendinden emin tabloydu. Bu daha güzel. Vallahi iyi oldu. Herkes güzel sohbet etti. Güzel bir partiydi. Karasu adlı simin tüm çabaları takdir etti. Ulan aferin kız. Doğum günü partisi tamamlandı. Hane envanterinde var. Resim yapma ne kadar 5 de olsa 3. seviyelik yemek yapma becerisinden dolayı takdir edildin. Herkese teşekkürler. Şu pastaları buzdolabına atalım. Jekim kalk lan, laf ediyorlar. Şunları temizle. Doğum günü bebesi. Daha Karasu'nun da doğum günü olacak. Rahatlatıcı duş almak. Vay. <clears throat> Yeni özelliği. Odaklanıyor bunun sayesinde. Ondan sonra burayı da tamir et. Vallahi güzel bir partiydi. Herkese teşekkürler. Balonlar ve bir afiş. Bize gelen ödül bu. Şöyle üst katın girişine koyalım. Güzel. Şunu da envantere koyalım. Masayı vesaire de envantere koydum da bu masa çirkin ama dursun şimdilik. Bakalım lazım olur belki. Yoksa satarız.
Şu sehpayı da ürettim. Bunu satabiliriz artık. Üzerinde ne varsa o da gitti. Masal sandığın koltukları da bir düzenleyelim. Güzel. Berrak zihin. Ah, bazen zihnini açıp sıfırlamak en iyisidir. Videoyu montajlarken bakıyorum da okuma özürlüsü gibi okuyorum bazen. Momentum. Jekim gelişiyor ve zihinsel neydi? Becerileri daha etkili. Güzel. Bir tesisat parçası daha geldi. İyi. Oo, odaklanma iksiri. Bayağı bir iksirler falan var ya. Şuradaki elementleri buraya dizdim de iksirleri falan da mı dizsem? İlham iksiri, cilve iksiri, odaklanma iksiri, mutluluk iksiri. İnşallah kafasına göre içmezler bunu. Kendinden emin olma iksiri. Güzel, iksirlerimiz hep burada. Şu oyuncağı şöyle koyalım. Gül daha önde dursun. Bunun manevi anlamı daha yüksek. Şimdi buraya baktığımızda havuç var. Papatya bir çiçek satılacak. Fesleğenimiz var mı? Var. Domates koyalım. Çok lazım olacak çokça. <clears throat> Maydanozumuz var. Ada çayı koyalım. Ispanağımız var. Ejder meyvesini yine koyalım. Biriksin içeride. Güzel. Soğanımız ve mantarımız var. Geri kalanı satalım. Şu eve dövünde artık satabiliriz. Ana olarak dursun mu yoksa? Hadi dursun bakalım. Ve bunca işten sonra 56.581 paramız oldu. Çok güzel. 3 defa bir şeyler dik. Bitkileri 10 defa sula veya temizle. Güzel. Bir şeyler dik mevzusunu... Aha dur. Süper satış. Şuradan bir tane onlu güllerden hasat edelim. Bir tane daha hasat et. Bunları gübre olarak kullanacağım. Geri kalanını süper satış. Yok, hepsini sat değil. Süper satış. Çok iyi. 64.319'a çıktı paramız. Bütün yabancı otları da temizleyelim.